İkinci boğuşma.
Aa! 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 Oha! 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 Olamaz mı? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Aa! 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 Manyak! Aa, saçıma basma. Aa! Ne haber lan? Döveyim mi seni oğlum? He? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Aa! Aa! Bana şekil yapıyor bu ya. Aa, ısırıyor, çok kötü ısırıyor. Isırıyor manyak. Manyak. Aa, sikeyim. Aa, manyak. Aa! Oğlum yapma. Ne istiyorsun?
Kazanan Tarçın.
Alev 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 alev. Tarçın ezik, tarçın ezik.
Sonra Tarçın kazandı.
Yiyorsa beni dövsene lan tarçın.
Tarçın kazandı. Tarçın kazandı. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İkincisi, üçüncüsü de gelmeyecek.
Alev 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 alev.